Çoktan unuturdum ben seni çoktan. Ah bu şarkıların gözü kör olsun.
600 aşkın plak ve kaset. Sorma ne haldeyim, şimdi uzaklardasın, ah bu şarkıların gözü kör olsun, büyüleyen gözlerinle, gözyaşımda saklısın ve herkesin aşina olduğu daha onlarca şarkı.
Kalbimi verdim. Çok şey aldım ama kalbimi verdim efendim.
Türkiye'nin sanat güneşi, Türkçeyi en güzel kullanan sanatçılardan, tarzı ve farklı sesiyle yaşadığı döneme büyük bir imza atan çok yönlü bir sanatçı. Zeki Müren'in ölümünün üzerinden tam 24 yıl geçti.
Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam.
Söz yazarı, yorumcu ve oyuncu Müren 6 Aralık 1931'de dünyaya geldi. Zeki Müren ilk musiki namelerini sesinin güzelliğiyle tanınan dedesi müezzin Bıçkıcı Mehmet Efendi'den duyarak 3 yaşında söylemeye başladı. Müren hem tiyatro hem de müziğin hayranıydı ve oldukça da becerikliydi.
Kızınız beni bir daha göremeyecek, bundan emin olabilirsiniz. Müsaadenizle efendim. Evladım, şunu unuttunuz. Unutmadım efendim. Böyle bir teklife maruz kaldığımı hiçbir zaman unutmayacağım.
Musiki konusunda ilk dersleri Bursalı tambur üstadı İzzet Gerçeker'den aldı. Müzeyyen Senar hayranıydı. Okuldan eve döndüğünde ilk işi onun plaklarını dinlemek olurdu. Sonra hocasıyla birlikte Senar'ın şarkılarını çalardı.
Görmesin.
Oyunculuktaki yeteneğini ise çocukken evlerinin bahçesindeki sardunyalı havuzun başında mahalleli için sahne almaya başlayarak gösterdi ve bu vesileyle kendini geliştirdi.
Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin.
Alfabeyi annesinin yardımıyla 5 yaşındayken öğrenen sanatçı, ilk ve orta öğrenimini Bursa'da tamamladı.
Gerçek sanatçı kendini topluma adayan kişidir.
Yeteneği henüz ilkokuldayken öğretmenleri tarafından fark edilen Müren, ilkokulda bir piyeste çoban rolünü canlandırdı.
Sanatçı kendi hayatını yaşayamayan sorumlu insandır. Sanatçı her saniyesi ölçülü ve mesuliyet dolu bir varlıktır. Gerçek sanatçı nice uzun yılların yükünü omuzlarında taşıyan bir ağır işçidir.
Ailesini ikna ederek lise eğitimi için İstanbul'a gitti Müren. 1946'da İstanbul Boğaziçi Lisesi'nde yatılı eğitime başladı.
Diyemedik ne yazık ki.
Okulda müzik dersleri veren bestekar Şerif İçli ve Kadri Şençalar'ın derslerini takip eden Müren, lise son sınıftayken Şükrü Tunar'ın Bir Muhabbet Kuşu adlı eseriyle ilk plağını doldurdu.
Sensiz bir dünyadayım,
Edebiyat ve resim sanatına da ilgiliydi. Ünlü yönetmen Arşevir Alyanak'ın babası Agopos Efendi ile Udi Krikor'dan da dersler alarak musiki eğitimini sürdürdü.
sonsuz rüyadan.
Usta sanatçı olgunluk imtihanlarını pek iyi dereceyle vererek 1950'de İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi, şimdiki adıyla Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne girdi. Yüksek Süsleme Bölümü Sabih Gözden Atölyesi'nden birincilikle mezun olan Müren, öğrencilik yıllarından başladığı desen çalışmalarını pek çok kez açtığı sergilerle sanatseverlerin beğenisine sundu.
Muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
İlk eseri Zehretme Hayatı Bana Cananım adlı şarkıydı. Daha 18 yaşındaydı.
Benim her anım, benim her anım.
Eser Suzan Güven tarafından TRT Radyosu'nda seslendirildikten sonra dikkat çekti. Üniversiteye girdiği yıl TRT İstanbul Radyosu'nun açtığı ve 186 adayın katıldığı solistlik sınavını birincilikle kazanan Zeki Müren, 1 Ocak 1951'de İstanbul Radyosu'nda canlı yayınlanan bir programda ilk radyo konserini verdi.
Koklamaya kıyamam.
Sanatçı 1954'te Beklenen Şarkı adlı filmle ilk kez sinemada görünürken bu filmde Türk sinemasının ilk kadın yönetmeni ve ilk kadın yıldızı Cahide Sonku'yla başrolü paylaştı.
Gözlerinin içine başka hayal girmesin.
Türk sinemasında 17 filmde başrol oynayan sanatçı 1955'te Arena Tiyatrosu'nun Çay ve Sempati adlı oyununda da başroldeydi. Süratle dönemin en popüler, aranılan sesi ve yüzü olan Müren ilk sahne konserini 26 Mayıs 1955'te verdi.
Kadere dur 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 diyemedik. Ne yazık ki
Sanatçı aynı yıl Manolyam adlı şarkısıyla Türkiye'de ilk kez verilen altın plak ödülünü kazandı.
Koklamaya kıyamam benim güzel Manolya.
Başarılı geçen ilk konserin ardından radyolarda düzenli ve birçoğu canlı olmak üzere 15 yıl boyunca unutulmayan eserleri seslendirdi. Sanat güneşi sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da dikkatleri çekti. 1976'da Londra'daki Royal Albert Hall'da konser verdi ve bu salonda sahne alan ilk Türk sanatçı oldu.
Kendine ait gösterişli ve ilgi uyandıran kostümleriyle de hayranlarının beğenisini kazanan Müren, Maxim Gazinosu sahnelerinde aralıksız 11 yıl Behiye Aksoy'la dönüşümlü sahne aldı.
Her şey dilediğinizce olsun. Her şey her zamankinden daha yüce olsun. Her zaman olduğu gibi hepinize en engin...
En sevdiği şarkı Selahattin Pınar'ın Yalnız Benim Ol, El Yüzüne Bakma Sen eseriydi. Sanatın birçok alanında başarılı yapıtlar veren Müren, farklı zamanlarda yazdığı şiirlerini bir araya getirdiği Bıldırcın Yağmuru adlı eserini 1965'te kitap ve kaset olarak hayranlarına sundu. 1980'de Kuşadası'nda kalp spazmı, ardından da 1983'te Paris'te kalp krizi geçiren Müren, sahnelerden uzaklaşarak Bodrum'a yerleşti. Son konserini ise 1984'te geliri Antik Tiyatro'nun restorasyonuna harcanmak üzere Bodrum Kalesi'nde verdi.
Hiç ayrılamam derken fevkalade. Kavuşmak hayal oldu. Her şeyin en güzelini getir.
1991 yılında devlet sanatçısı seçildi.
Her şey dolu bir dünyam var, dört yanımda tüm insanlar, sevgi dolu bir dünyam var, dört yanımda tüm insanlar.
Mal varlığını Türk Eğitim Vakfı'yla Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'na bağışlayan usta sanatçı Ajda Pekkan, Muazzez Abacı ve Muazzez Ersoy'la düetlerin yer alacağı 7 şarkıdan oluşan yeni kasetini tamamlayamadan TRT'nin İzmir Radyosu stüdyolarındaki canlı yayında 24 Eylül 1996'da kalp yetmezliği sonucu hayatını kaybetti.
Ne köşklerde ne sarayda, ne dünyada ne de ayda. Benim yerim çok uzakta, dualarla yaşıyorum. Benim yerim çok uzakta, dualarla yaşıyorum.
Cenazesi Bursa Emir Sultan Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Hepinize her şeyin en güzeli benden olsun. Hoşça kalın.
Sayısız kurum ve kuruluş tarafından yüzlerce ödüle değer görülen Müren'in Bodrum'daki evi, vefatından sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca müzeye dönüştürüldü. Zeki Müren'in vefatının ardından oluşturulan Türk Eğitim Vakfı Zeki Müren Fonu'nda bugüne kadar 3000'den fazla kişiye burs sağlandı. Ayrıca TEV ve TSK Mehmetçik Vakfı tarafından 2002'de Bursa'da sanat üzerine eğitimler verilen Bursa Zeki Müren Güzel Sanatlar Lisesi yaptırıldı.
Bu olay 25 sene süren sahne stresinden ileri geliyor dedi doktorlar bana ve 4 senedir de sahnelere veda ettim.
Yeryüzünden büyük bir sanat güneşi geçti. 65 yıllık hayatından geriye ise uzun yıllar unutulmayacak
Kalbimi verdim. Çok şey aldım ama
Sevgilerden akışlarla, mutlu mutsuz bakışlarla, sevgilerden akışlarla, mutlu mutsuz bakışlarla, kalpten kalbe akışlarla, alkışlarla yaşıyorum.
onlarca şarkı ve film kaldı. Saygı ve rahmetle.
Kalpten kalbe akışlarla, alkışlarla yaşıyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Her zaman olduğu gibi en içten sevgilerimi ve en derin hürmetlerimi sunuyorum sizlere.